Bu mübarek geceyle alakalı bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu gece göklerin kapıları açılır buyurdu Berat gecesiyle alakalı. Melekler müminlere müjde verir ve ibadetlere teşvik eder. Ne güzel değil mi? O gece rahmetin açılması, yani gök kapıların açılması, rahmetin adeta yağması demek. Allahu Teala'nın rahmetinin. E, sonra melekler e, müminlere müjde verir ne demek? E şimdi Allah'a yönelirse kişi, o gece tevbe ederse, bağışlanma dilerse, ben Resulullah gibi dini yaşamaya çalışacağım diye gayret eder, Resulullah'ın etrafında pervane gibi olan sahabe gibi ben dini yaşayacağım derse ne olur? Allah'ın izniyle melekler de ona müjde verir. Sen kimi seviyorsan onlar gibi olacaksın. Sen kimin peşinden gidiyorsan onlar gibi olacaksın. Sen kimin kitabını okuyorsan o kitabın sahibi olan, alemlerin Rabbi olan Allah da sana sevgisini, muhabbetini, affını, mağfiretini lütfedecektir müjdesini veriyor. Elhamdülillah. Ve ibadetlere teşvik ediyorlar. Rabbimiz Celle Celaluhu bu mübarek geceleri fırsat bilen ve bunları güzelce değerlendiren kullarından eylesin.